Hazır mısın?
Efendim?
Kemanın akor tamam mı?
Evet.
Başlayabiliriz o halde.
Hı?
Fa, la, mi,
Fa, la, mi,
re, mi, fa.
re, mi, fa.
Mi'ye dikkat et.
Affedersiniz.
Sol, si, fa,
Sol, si, fa,
sol, la, si,
sol, la, si, la, si, do, la, fa.
la, si, do, la, fa. Nedir bu duyduğum heyecan? Bambaşka bir duyguyla coşuyor şu an içim. Nasıl da parlıyor gözlerin. Bir duygu unuttum, kaplıyor her yanımı. Aşık mı oluyorum? Yirmi yaş farka rağmen ben
Ben
sana
sana
söylemek
söylemek
istiyorum ki
istiyorum ki
ben seni
ben seni
öyle çok
öyle çok
seviyorum ki seninle birlikte göz göze geldiğimiz anlarda bir garip oluyorum.
seviyorum ki
Bilmem ne olacak sonum. Sana ders vermek için günleri sayıyorum. Aşık mı oluyorum? Yirmi yaş farka rağmen. İyi, yarından sonra görüşürüz.
Hayır efendim.
Perşembe öyleyse.
Hayır efendim. Artık dayanamayacağım.
Neden derslere devam etmek istemiyorsun?
Hayır efendim.
Peki ama neden?
Çünkü ben de sizi seviyorum.